Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün logaritma pekiştiriyorumun ikinci partını, yani bir 10 soruluk daha soru çözeceğiz arkadaşlar ve bu şekilde logaritma ile ilgili herhalde videolarım sonra karışık soru çözümlerinde yine logaritmayı ele alırız arkadaşlar diyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olup destek vermeyi lütfen unutmayın. Bu çünkü bizim için önemli. Arkadaşlar sizlerin abone olması bizlerin doğru işler yaptığı anlamını taşıyor ki biz de ona göre yol haritamızı her zaman belirlediğimizi bunu da tekrardan hatırlatmış olayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik birinci sorumuza. Şimdi arkadaşlar burada logaritmada çok önemli bir kural var ki şu nokta nokta çizme işi şurayı 0 yapan x değeri. Yani şu eksi 3 buraya yazılıyor. Eksi 3 artı b orasının 0 olduğunu söylüyor. Öbür tarafa attım. B buradan 3. <clears throat> Şimdi bu ne? Sonuç 0 oluyormuş arkadaşlar. Logaritmada yapıyorum. Sonuç 0 oluyormuş. Ama eksi 2 koyduğumda x yerine eksi 2 koyduğumda. Peki bu bir. Bir diğer bilgi 1 koyduğumda da eksi 2 oluyormuş. Bu sefer eksi 2 oluyormuş. Ama 1 koyduğumuzda, yani x yerine 1 koyulduğunda. Peki. Şimdi arkadaşlar şurası 3'tü. Yani şurası 1 yaptı. Yani burası 1 yapınca otomatikman şu logaritmanın içi değeri 0 yaptı. C ve 0. Buradan anladım ki C de 0. Arkadaşlar eğer C 0'sa, yani burası 0'sa burası direkt eksi 2'ye eşittir diyebiliriz. Burası direkt eksi 2 eşittir diyebiliriz. Yani A üzeri eksi 2 1 artı B'ye eşit. 1 artı B'yi de ki B'yi 3 bulmuştum. 4.
Arkadaşlar şu takla demek, yani 1 bölü a kare 4. İçler dışlar yaptığımda 4 a kare 1, yani a kare buradan 1 bölü 4. Neyin karesidir? Ya 1 bölü 2'nin ya da eksi diyeceğim ama biliyoruz ki logaritmada taban eksi olamaz. O yüzden a da 1 bölü 2. Bunu 1 bölü 2 buldum. Bunu 3 buldum. C'yi de 0 buldum. Çarptım 6 topladım. Burayı payda eşitleyince de 7 bölü 2 buldum ki arkadaşlar soruyu bu şekilde çözmüş oldum. Yani arkadaşlar lütfen burada şunu tekrar tekrar hatırlatalım, unutmayın. Grafikte ne görüyorsam aslında denklemde yerine yazıyorum. Yani yerine yazıyorum ki eksik kalan parçaları tamamlayayım diye. Evet arkadaşlar yine bir grafik sorusu. Şimdi arkadaşlar öncelikle şurası x'i 1, y'si 0 olmalı diyor. X'i 1, x'i 1, x'i 1, x1 ve x1. Ama y'si 0 çıkacak. 2 üzeri 1 2'dir. Hayır. 2'den 1 çıktı. 1. Hayır. Eksi 2'yi 1'e böldüm. Eksi 2'dir. Hayır. Arkadaşlar bir de grafiğin aşağı doğru geldiğini, yani azalan olduğunu gördüm. Azalan fonksiyon. Arkadaşlar logaritmada şöyle bir kural var logaritmada. Taban eğer birden büyükse artan, eğer 0 ile 1 arasındaysa azalan. Azalan olduğuna göre bizim tabanımızın burada 2 olduğunu, birden büyük olduğunu, bunun artan olması gerektiğini ama 1 bölü 2 evet 0 ile 1 arasında, o yüzden de azalan olacağını gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar bu soruları zaten biliyorsunuz. Şöyle taban bunu üst olarak aldı. Birinci logaritmadan kurtulduk. Diğer iki logaritmayı bu şekilde yazdık. Şimdi arkadaşlar burası 2, onda sorun yok. Bu sefer 4'ün üzeri 2. Şu logaritmadan kurtulduk bu sefer de. Diğer logaritma devreye giriyor. Diğer logaritma devreye giriyor. Şimdi arkadaşlar burası biliyoruz ki 16 logaritma 8 2 üzeri x artı 1. Bu sefer de 8'in üzeri 16 arkadaşlar. Bu logaritma gidiyor ve en son logaritma o 2 üzeri x artı 1. Arkadaşlar 8'in 2 üzeri 3 oldu ve 16 ile de çarpacağız. Burası 2 üzeri 48. Taban tabana aynı olduğu için üstte üste aynı olmalı. Yani x artı 1 48 ise bir öbür tarafa atarsam x'in de 47 olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer soruya. Şimdi arkadaşlar şurada şu ifadeye biz a diyelim. Çünkü 4 üzeri x bunun karesi. Yani şöyle bir şey oluyor. A kare 5a ve artı 6. Hemen çarpanlarını ayırıyorum. A, A. 3'e 2. Eksi 5 olması için ikisinin de eksi. Yani A eksi 3 ile A eksi 2 eşittir 0. Birinciyi 0 eşitlersem A'nın 3. İkinciyi 0 eşitlersem de A'nın 2. Bu arada A dediğim şurası, yani 2 üzeri x eşittir. Bir de 2 üzeri x eşittir 2. 2'nin hangi kuvveti 2'dir arkadaşlar? Tabii ki 1. Yani çözüm kümemizden birisi 1. Çözüm kümemizden birisi 1. Bir de şunu çözecektik. Arkadaşlar şunu ancak logaritma 2 tabanında şu x'i şuraya yazabiliriz. 3'ü de şu içeri yazarız ve x'i ancak böyle bulabiliriz. Ve x'in diğer çözüm kümesinin de, yani diğer elemanın da 2'ye 3 olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer soruya. Şimdi arkadaşlar önce normal logaritma çözüyor gibi çözelim. 4x eksi 3'ü yazdım. 5 üzeri de 2'yi yazdım. Arkadaşlar şurası taban birden büyük olduğu için şu işaret kesinlikle değişmeyecektir. Değişmeyecektir. Peki. Şimdi arkadaşlar burası 4x eksi 3. Burası da 25. Öbür tarafa attığımda 28. Her tarafı da 4'e böldüğümde 7 olduğunu söyleyebiliriz. Bir de şu içerisinin Sıfırdan büyük olması şart çünkü logaritmanın tanımı gereği. Öbür tarafa attığımda 4x büyük 3. Her tarafı bölersek de 3 bölü 4 diyoruz. Şimdi gelelim şu ikisini birleştirmeye. X 3 bölü 4'ten büyükse 3 bölü 4 x'ten küçük. X de 7'den küçük ve eşit. Yani 3 bölü 4 ile 7 arası, 3 bölü 4 ile 7 arası, 3 bölü 4 ile 7 arası. Ama 7'nin köşeli olması gerekiyor arkadaşlar. Biz şurayı şöyle düzeltelim. Cevabında Denizli olduğunu söylemiş. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer soruya. Şimdi önce normal işimizi yapalım. Şu logaritma gitti. İçerideki logaritma kaldı. Ve taban birden küçük olduğu için işaret arkadaşlar şurası değişti ve 1 bölü 3'ün üzeri 0 halini aldı. Yani burası 4, x eksi 3, bir şeyin sıfırı da biliyorsunuz ki 1. Peki. Şimdi arkadaşlar bir tane daha logaritma var. Bir de şimdi onu kullanacağız. O da 4 üzeri 1'den 4 ama 1'den büyük olduğu için işarette herhangi bir değişiklik olmayacak. Öbür tarafa attığımda da böyle bir şey geldi. Peki. Şimdi arkadaşlar bir defa şurası da sıfırdan büyük olmalı. Öbür tarafa attım. X 3'ten büyük olmalı. Bir de arkadaşlar şurası komple logaritmanın o en dıştaki logaritmanın içi gibi davrandığı için orası da sıfırdan büyük olmalı. Yani o da o şekilde davranıyor. Orası da sıfırdan büyük olmalı. İşte buradaki en önemli kısım ki en çok kaçırılan kısım bu. Şimdi arkadaşlar logaritma 0 ki taban 1'den büyük olduğu için işaret değişmedi. X eksi 3 burası da 1. Bunu da öbür tarafa attım. Şöyle bir şey. Şimdi arkadaşlar şu arkadaşı, şu arkadaşı, bir de şu arkadaşı üçünü birleştireceğim. Arkadaşlar 3'ten büyüğü kabul etsem olmaz çünkü 4'ten de büyük olmalı. O yüzden 4'ü baz almalıyım. 4 küçük x'ten, x de küçük ve eşit 7'den. Buradaki tam sayılar 5, 6, bir de 7. Toplam dedim. Topladığımda da 18 olduğunu gönül rahatlığıyla söyledim arkadaşlar. Soruyu da bu şekilde çözdük. Özellikle son yaptığım o Logaritmanın içi gibi davranır kısmı gerçekten sorumuz için çok ama çok önemli. Evet arkadaşlar, bir diğer soru. Şimdi arkadaşlar önceki şu logaritma 2 tabanı 256'nın 2'nin 8. kuvveti olduğunu, o yüzden bunun başa indirildiğinde 8 logaritma 2'ye 2, buranın 1 olduğu için de 8. Yani şunun cevabının aslında 8 olduğunu söyleyeceğiz. Bu 1. İkincisi şurası arkadaşlar. Logaritma 3 ama 9 3'ün karesi. Başa indirdiğimizde 2 ama logaritma 3'e 3, orası yine eşit olduğu için 1, oranında 2 olduğunu, yani BC arasının 2 olduğunu. Şimdi arkadaşlar bizim en çok kullandığımız olaylardan biri çemberde şu. Şu merkezden dikinerseniz tam ortadan 2'ye böler. Yani burası 10 ya. 5 5 diye. O yüzden şurayı 3, şuradan sonrasına da 5 deriz. Yani şu 8'i o şekilde parçalamamız lazım. Çünkü 5, 3, 5 varsa buranın tabii ki 4 olması gerekir. Arkadaşlar bir de bize yarıçap soruyor. Yarıçapta bir de şunu kullanalım. Şöyle birleştirdik, şurayla birleştirdik. O işte yarıçap. Şuradan Pisagor yapabiliriz. Hadi yapalım. 5'in karesi ile 4'ün karesi eşittir r kare. Yani 25'e 16 eşittir r kare. 40 r de kök 41 oldu ki yarıçapı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu soru geliyor gerçekten. O yüzden lütfen iyi dinleyin. Şimdi 2'nin üzeri a 20'ymiş. Aynı şeyi diğer için yapıyorum. 3'ün üzeri b 30 imiş. Aynı şeyi burası için yapıyorum. 4'ün üzeri c de 40 imiş. Şimdi arkadaşlar 2'nin birinci kuvveti 2, ikinci kuvveti 4, üçüncü kuvveti 8, dördüncü kuvveti 16, beşinci kuvveti de 32. 20 şu arada olduğu için A'nın da şu ikisi arasında olması lazım. Yani A kesinlikle tam bir cevap değil ama 4 ile 5 arasında olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Şimdi 3 için aynı şeyi yapıyorum. 3'ün birinci kuvveti 3.
İkinci kuvveti 9. Üçüncü kuvveti 27. Dördüncü kuvveti de 81. 30 da şu arada olduğu için B'nin de 3 ile şu arada olması lazım. 3 ile 4'ün arasında. Birinci kuvveti 4'ün 4. İkinci kuvveti 16. Üçüncü kuvveti de 64. 40 şu arada olduğu için o zaman C de 2 ile 3'ün arasında. İşte burası ABC'nin sıralanışı. En küçük dikkat ediyorsanız C, sonra B, sonra da yani C, B ve A olmalı arkadaşlar. Bu soruları gönül rahatlığıyla bu yöntemle çözebilirsiniz. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer soruya. Şimdi arkadaşlar önce şuranın bir tersini alalım. Biliyorsunuz ki bileşkede ters önce yer değiştirir. Sonra o eksi 1 ikisine de dağıl lazım arkadaşlar. Yani f'in tersinde 2 lazım. Ben de ona diyorum A olsun. Yer değiştirelim. FA 2'ymiş diyelim. Orijinal hale dönelim. Şimdi burada yapıyorum. F A yani logaritma 3 A artı 2 2'ymiş. Hemen logaritma kuralını kullandım. 3 üzeri 2 A artı 2. Orası da 9'muş. A da buradan 7. Yani burayı hesapladım. 7'ymiş. G'nin tersinde 7'yi hesaplarsam bu iş tamam. Şimdi aynı taktiği kullanalım. G'nin tersinde 7'ye de B diyelim. İçeri attığımızda GB 7 olsun. Şurada bulalım. G, B 2 üzeri B artı 3 7'ymiş. Öbür tarafa attığımda 4. 2'nin hangi kuvveti 4'tür? 2 deyip B'yi bu şekilde bulmamız mümkün. Arkadaşlar ben genelde ters olduğunda şu sağ yukarıdaki F'te yaptığım hamleyi bir de altında G'deki o hamleyi hep kullanıyorum. Tersini sorsa bile ben hep orijinale dönüp cevaplıyorum ki çünkü orijinali veriyor ve orijinal üzerinde kullanmak benim için çok daha rahat oluyor. Evet arkadaşlar, bu da son sorumuz şöyle.
Arkadaşlar bu çıkmış soru tipidir. O yüzden bunu biraz daha dikkat dinlerseniz sevinirim. Şöyle. Arkadaşlar şurası taban 5 olduğu için her tarafın logaritma 5 tabanını alıyorum. Buranın da logaritma 5 taban. Yani şöyle bir şey yazmaya çalıştım. Şöyle bir şey yazmaya çalıştım. Sebebini anlatacağım şimdi arkadaşlar. Sebebini anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bunu yazmamın sebebi şu. Bunu yazmamın sebebi şu. Şu arkadaşlardan ben x'i hiçbir şekilde çekemiyorum ve işlem yapamıyorum. Burası hangi tabandaysa almak çok önemli. Çünkü şu üst gibi davranacak, ön tarafa düşecek. Yani o logaritma 5'e x diye öne düşecek. Bir daha logaritma 5'e x kalacak elimde. Bakın şu öne düştü, bir de şurası geldi. Bir de burası yani toplamaya dönecek arkadaşlar. Toplamaya dönecek. Şöyle de yazacağım. Şimdi arkadaşlar logaritma 5'e x'e şimdilik bir kenarda a dedim. A, A, burası 5, 125'e de 5'in 3. kuvveti dedim. Şu 2'yi de başa indiriyorum. Şöyle bir şey oldu. Şimdi arkadaşlar burası bir defa a kare oldu. Şu 3 başa düşse 5'e 5 gidiyor. Şuraya da a desem 2a oluyor. Şimdi hepsini a karenin o tarafa atalım. Eksi 2a oluyor. Bir de eksi 3 oluyor. A, A, 3'e 1, eksiye artı. Bunu 0 eşitlerseniz 3 çıkar. A artı 1'i 0 eşitlerseniz de eksi 1. Yani ben A dediğim arkadaşı A demiştim, dikkat edin. Bir 3 buldum. Bir de eksi 1 buldum. Yani 5 üzeri 3, x buradan 5 üzeri 3 ki 125 yapıyor. Bir de 5 üzeri eksi 1 ya da o da 1 bölü 5 yapıyor. Bize bunların çarpımını soruyor arkadaşlar. 125 ile 1 bölü 5'i çarparsanız 25 olur ki sizden tam olarak bunu istiyor. Arkadaşlar maalesef bu sorunun başka bir çözümü mümkün değil ve bu soru tipi çıkmış soru tipi ve hamle hamle de her bir şeyi anlatmaya çalıştım. Umarım.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle logaritma pekiştiriyorum'un ikinci partını çektim arkadaşlar. Toplamda 20 soru oldu. Bence güzel ve yararlı 20 soru oldu arkadaşlar. Logaritma ile ilgili önceki videolarımızda vardı. Bunlarla beraber herhalde logaritmayı tamamlamışızdır diye düşünüyorum. Eğer karışık sorular da olursa onda da logaritma ile ilgili soru çözümü yaparız. Arkadaşlar kanalımıza abone olup destek vermeyi lütfen unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.